Gayrimenkul sektöründe yakın zamanda pandemiden malzeme tedarik sorununa, yüksek fiyat artışlarından kredi alma zorluklarına kadar birçok fırtınayla karşılaştık. Artık fırtınaları geride bırakma zamanı. Rota yeniden oluşturuluyor. Yeni rotamızı konuştuğumuz bu zirve toplantımızda sektörümüzün en deneyimli aktörlerinden kaptanlarımız, kanaat önderleri ve yardımcı kaptanlarımız, mimar ve gayrimenkul geliştiricilerle toplamda 100'ün üzerinde görüşme yaptık. Peki ne mi öğrendik?
Navigasyon metaforu için tekrar teşekkür etmek istiyorum. Ben tam bir navigasyon bağımlısıyım. Gitmek istediğim her yere ulaşabilmek için bir navigasyon ihtiyacım var. Ve bundan sonra da bunun daha da herkes bağımlısı olacağımı düşünüyorum. Navigasyonun en önemli kısmı ne? Rota yeniden oluşturuluyor. Bunu oluştururken de aslında hepimizin yeni verilere ve yeni ufuk bakış açılarına ihtiyacı var.
Evet, şaka bir yana hayatlarımız bir yerden, bir noktadan başka bir noktaya navigasyon yardımıyla ulaşmakla geçiyor. Bazen yolda tıkanıklık oluyor, trafik sıkışabiliyor, yeniden rota oluşturuyoruz. Dolayısıyla rota oluşturmaya, rotayı yeniden oluşturmaya, hesap etmeye alışkınız. Ama şimdi uzun sayılabilecek bir pandemi döneminden geçtik ve rota tüm dünyada sadece trafik akışında değil, topyekün değişti. Gayrimenkul sektörünün çok kıymetli oyuncuları, kanaat önderleri, mimarlar, geliştiriciler, diğer paydaşlar, rotanın yeniden oluşturulduğu bu yeni dünya düzeninde kendilerini nasıl konumluyorlar? Kişisel, kurumsal temsilleri, yapma biçimleri, birbirlerini anlama ve anlamlandırma boyutları nasıl değişti? Gayrimenkulün T raporu başlığı altında Ziya Nisanoğlu'nun önderliğinde Selas Araştırma, ÜİM Lojistik, Dijital ve GYODER desteğiyle bir araştırma çalışması yapıldı. Bu araştırma bizim alışageldiğimiz araştırmalara pek benzemiyor, farklılıkları var. Az sonra değineceğiz, Ziya Bey bize özet aktaracak. Hayatı anlamak, kendimizi anlamak ve yapma biçimimize ilişkin aslında temsil mekanizmalarını işlediğimiz, irdelediğimiz bir çalışma bu. Temsil deyince çok kıymetli katılımcılar, çok soyut bulutlarda bir kavram gibi düşünülmesin. Aslında en sade, en yalın ifadesiyle dil yoluyla anlam üretmek demek. Biz hem konuştuğumuz dille anlam üretiyoruz ve hem de Konuşmadığımız anlarda, kılık kıyafetimizle, renklerle, hayatı, zamanı ve mekanı kavrayış şeklimizle, mekanı kullanış, tasarlayış şeklimizle, birbirimizle kurduğumuz diyaloglar kadar kurmadıklarımızla da bir anlam üretiyoruz. Gayrimenkulün oyuncuları, çok da güzel simgeleştirmişsiniz. Günümüzün sloganına, mesajımıza da çok uygun şekilde kendilerini nasıl temsil ediyorlar ve bu yeni rotada nasıl bir temsil içerisinde, nasıl bir anlam içerisindeler, bunu konuşacağız. Ziya Bey, araştırma alışılagelenin dışında farklı unsurlar barındırıyor dedik. Bize biraz araştırmanın bağlamından, çerçevesinden söz eder misiniz?
Tabii ki sabahtan yapılan oturumlarda ve konuşmacılarımızın değindiği gibi sektör olarak hepimiz aynı gemideyiz ve bu gemiye yön veren kaptanlarımız var. Başta kanaat önderlerimiz ve yardımcı kaptanlarımız var, mimarlarımız ve geliştiricilerimiz. Bu çalışmada onlarla bağlantı kurduk, onların görüşlerini aldık ve en başta da bahsettiğimiz bu aktörler birbirlerini nasıl tanıyorlar, birbirleri hakkında neler düşünüyorlar, bunları değerlendirmiş olduk. Önce uygulanan proje sayısına baktık. Mimarlar 16-20 arasında, erkeklerde 11-15 arasında. Bu bize hemen ilk bulguyu verdi. Aslında erkek mimarlarımızın proje açısından biraz daha fazla şanslı olduğu ve deneyiminin de artmış olduğunu görmüş olduk. Mimari tasarım ofisi tercihindeki kriterleri sorgulamış olduk. Burada ilginç bir bulguyla karşılaşmış olduk. Geliştiriciler daha çok portfolyoyu ön planda tutarken mimari ofislerde çalışan asıl mimarlar durumu biraz daha farklı değerlendiriyor ve öncelikli kriter olarak referansları görüyor. Referansları değerlendirdiğimizde bir önemli kriterimiz daha var yalnız. Özellikle kadınlar referanslara erkeklere göre biraz daha fazla önem vermiş oluyor. Yine Mimari Tasarım Ofisi'nin tercih yöntemlerinde başarılı projelerin mimarlarını inceleyerek diyen katılımcılarımız hem geliştirici hem mimar kanatta buluşmuş oldu. Burada sosyal medyada tercih kriteri olarak özellikle kadın mimarlarımızın farklı bir görüşü var. Sosyal medyanın bu tercih kriterinde çok daha etkili olduğuna inanıyorlar. Mimari tasarım ekibine karar verirken dikkat edilenlere de odaklanmış olduk. Demin bahsettik, kanaat önderlerimiz aslında bize yol gösterenler. Burada projenin büyüklüğü, pazarlanabilirliği ve kurucu mimarın tanınırlığı onlar için önem taşıyor.
Mimarlarımız ise projenin büyüklüğüne göre mimar tercihinin değiştiğini düşünüyor. Geliştiricilerimiz projenin fonksiyonuna göre mimarın tercihinin değiştiğini düşünüyor. Bu da tam bir yol ayrımı söz konusu. Mimarlık ofisinde olması gerekenleri sorguladık. Burada tasarımsal anlamda yaratıcı olması, kamu kurumları ile yakın ilişkide olmaması kanaat önderlerimizin görüşlerini yansıtıyor. Mimarlarımız tasarımsal anlamda yaratıcı olmasını, geliştiricilerimiz ise özellikle uygulama deneyiminin fazla olması gerektiğini düşünüyor. Çoğu sorumuza biz kadın ve erkek gözüyle de bakmak istedik. Uygulama deneyimini sorguladığımızda erkekler uygulamaya biraz daha fazla değer atfederken kadınlar bunu daha düşük bir oranda takip ediyor. İyi bir mimarlık ofisi nerede olmalı? Burada kanaat önderlerine göre konumu da dekorasyonu da önemli. Mimarlarımız da kanaat önderlerine katılıyor ama geliştiriciler için konum aslında çok da önemli değil. Dolayısıyla aslında geliştirici gözüyle baktığımızda aktörlerin değerlendirmesi biraz farklı işliyor. Mimarların ülkemizdeki yapılı çevreye olumlu etkisini de sorguladık. Burada aslında hem mimarlarımız, erkek mimarlarımız hem kanaat önderleri etkisinin yüksek olduğunu düşünüyor. Bir tek kadın mimarlarımızın görüşü biraz daha farklı. Onlar etkinin sınırlı olduğunu, ne etkili ne etkisiz olduğu kanaatinde. Proje uygulamasında karşılaşılan en olumsuz durumu da sorguladık. Bu da projede değişiklik yapılması geliştiricilerin, erkek geliştiricilerin önemsediği en önemli problem. Kadın geliştiriciler ise zamanlamada ve projede değişiklik yapılmasını olumsuz olarak değerlendiriyor. İş tatmini açısından en önemli unsur da ise sanırım burada hepimiz de katılıyor olacağız. Bütün mimarlarımız ve geliştiricilerimiz ücret veya gelir kısmında ortak cevap veriyor. Mimar olarak hayal edilen projelerin gerçekleşme oranı maalesef hepimizi üzecek bir oranda. Mimarlarımız sadece hayal ettiklerinin yarısını yapabildiklerini söylerken bu geliştiriciler açısında proje tipleri yenilenmeye devam ettiğinden daha ulaşmaya, hedeflerine ulaşmaya çok süre olduğunu düşünüyorlar. Yine kadın geliştiriciler de hayal etmeye devam ediyor. Dolayısıyla hedeflerinden henüz uzaklar.
Ziya Bey, çok güzel akışınız var.
Buyurun.
Kesmeden, bölmeden hemen aynı hızla devam edelim istiyorum. Araştırmada, Selas Araştırma tarafından yapılan bu çalışmada somuttan profil oluşturma yaklaşımından gittikçe kavramsala doğru soyut davranış kodlarını çözmeye dönük bir takım sorularla hareket edildi. Ve davranışları zemine oturtan, anlamını ürettiren boyutta da aslında hangi kavramların zihinde nasıl yer ettiğini bir şekilde tartıştık. Üçüncü etaba geçmeden önce gelenekçilik, yenilikçilik derken burada verilen yanıtlarda aslında şunu merak ediyorum. Kavramların içini açamadınız çünkü anket uygulaması yapıldığı için kendilerini nasıl gelenekçi, nasıl yenilikçi olarak tarif ettiler?
Doğru.
Bununla ilgili bir açılım da veriyor mu bize anket acaba?
Bu daha çok aslında gerçekleştirdikleri projelerin yapıları ile ilgili ve onlara geliştiricilerinin sunmuş oldukları taleplerle ilgili bir yaklaşım. Bunlara cevap verirken, o projeleri tasarlarken kendilerini nasıl konumladıklarının cevabını biz soyut olarak sorguladık. Burada aslında hem kadın hem erkek mimarlar ortak cevap verdi. Duruma göre değişiyor dediler.
Evet.
Ama asıl asıl geliştiriciler nezdinde bakmış olduğumuzda onların öncelikli hedefleri ve ulaşmak istedikleri yenilikçiydi. Dolayısıyla aslında yine iki aktör açısından bakmış olduğumuzda beklenti ve bunun karşılığı arasında biraz farkımız var. Tasarımcı mimar olmak için yaş aralığını sorgulamış olduk. Burada çok ilginç, mimarlar için aslında kendilerini değerlendirdiklerinde yaşın çok önemli olmadığına inanıyorlar. Ama yine ilginçtir ki kanaat önderleri net bir yaş aralığı verebiliyor. 25-40 yaş aralığında olmalı diyor. Yine geliştiriciler biraz daha deneyimi ön plana alarak 41-60 yaş diyor. Tasarımcı mimarın giyim tarzını sorguladık. Burada bir şehir efsanesi var biliyorsunuz. <laughs> Mimarlar siyah giyer şeklinde. Ama bizde böyle bir sonuç çıkmadı.
Öyle mi bir bakalım içimizdeki mimarlarımız siyah, hala siyahı tercih edenler daha mı çok diye, evet.
<laughs>
Sanki siyahı hala tercih etmekteyiz ama değişim söz konusu değil mi?
Evet, orada bir farklılığımız var.
Evet, evet.
Kanaat önderlerine göre ve mimarlara göre giyim önemli. Belirli bir tarzı olmalı şeklinde yaklaşıyorlar. Ama yine ilginç olan yanı geliştiriciler önemli değil diyor. Yani giyimi aslında o atfedilen değer geliştiriciler tarafından verilmiyor. Yine yapılan mesleğin karaktere etkisini sorguladığımızda da kanaat önderlerinden bütün mimarlara herkes etkilediği kanaatinde ortak bir veri var. Mimarların kadın ya da erkek olmasının nitelikli proje almasına etkisi. Burada yine ilginç bir kısmımız var. Genele bakmış olduğumuzda kadın ya da erkek olmanın çok da etkisi olmadığı söylendi. Bir tek kadınlar bu etkinin olduğunu belirtti. İlerleyen bölümlerde kadın ve erkeklere yönelik aslında daha detaylı değerlendirmelerimizde bakış açılarının ve sonuçlarının ne kadar farklı olduğunu, aslında iki tarafın birbirini değerlendirirken nasıl farklı etmenlerden etkilendiklerini de görüyor olacağız. Yine gayrimenkul sektöründe tasarım, teknoloji, tabiat ve toplumun önemi.
Evet, evet.
Yani günümüzün burada bulunmamızın temel sebebi sorguladığımız 4D'ye baktığımızda tasarım hem kanaat önderleri hem bütün paydaşlar nezdinde ortaya çıkıyor. Biraz daha derine indiğimizde buna teknolojiyi de eklemek mümkün. Ama burada Maalesef özellikle geliştiricilerde toplum kısmı ve tabiat kısmı biraz daha az değer atfedilen bir başlıkta toplanmış oluyor.
Sanıyorum bu konuda bir öz eleştiri de yapıyor sektör oyuncularımız, değerli temsilciler.
Evet. Özellikle geliştirici.
Evet, tabiata ve topluma biraz daha duyarlılık göstermek gerektiği, projelerde biraz daha öncelik verilmesi gerektiği hususunda herhalde hemfikiriz.
Kesinlikle. Proje tasarım aşamasında yaşanan en belirgin sorunlara baktığımızda zaman ve bütçede değişiklik bizim en önemli sorunlarımız olarak karşımıza çıkıyor. 17. Gayrimenkul Zirvesi'nin mottosu burada rota yeniden oluşturuluyor. Hem mimarlar hem geliştiriciler nezdinde hatırlanma oranı oldukça yüksek. Bu mottonun duyurulmasını hem PR ajansında hem hazırlığındaki ekibe de aslında bu vesileyle tebriklerimizi sunmamız lazım. Çünkü bu mottonun en azından duyurusu amacına ulaşmış görünüyor.
Evet, Ziya Bey, bize ayrılan süre içerisinde çok güzel, çok odaklı bir biçimde özet vermiş oldunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Gayrimenkulün 4T raporu kapanışında, bu sunumun kapanışında özellikle kamuoyuyla bizi izleyen kıymetli izleyicilerimize aktarmak için bundan sonra ne yapılabilir, daha çok hangi konuya odaklanılması gerekir diye bir soru yöneltsem nasıl bir cümle kurarsınız?
Hemen şunu söylemek mümkün. Aslında bunu değerlendirirken buradaki aktörlerin farklılıklarını gördük. Birbirleriyle ilgili yaklaşımlarında oldukça kendilerini değerlendirmeleriyle algılarının farklı olduğunu düşündük. En başta bizim doğru bir yola çıkabilmemiz için birbirimizi anlamamız lazım. Tam da bu noktada ben bu zirveye katılan, katılımcı ve konuk olarak aramızda olan sizleri tebrik etmek istiyorum. Çünkü her şeyi dinlemeyle başlamak gerekiyor. Bu araştırma bulgularını da dinleyerek hareket ediyor olacağız. Daha sonra diğer adımlarımızı hep beraber oluşturabilmek için.
Evet, çok teşekkür ederiz. Dinlemek hakikaten önemli. Açık iletişim kurabilmek, empati geliştirmek için konuşmadan önce dinlemek mühim. Ama belki üzerine bir ilave daha yapmak mümkün. Empati geliştirmek istiyorsak eğer dinledik, anlamaya çalıştık. Bir de anlamaya çalıştığımızı muhatabımıza, karşımızdaki kişi, kurum, gruplara yansıtabilmek de kıymetli. Çok teşekkür ediyorum. Empatinin yükseldiği bir toplum mimarisi için iletişimde hep birlikte değer yaratabilecek ve o değeri gittikçe geliştirecek kimlikler kurabilmek için rotanın yeniden oluşturulduğu şu gündemde hep birlikte ortak akılla, ortak fayda için çalışmalarımızı sürdürmeyi içtenlikle diliyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Sayın Ziya Nisanoğlu.
Ben de çok çok teşekkür ediyorum. Hem Pınar Hanım size hem de bütün GYODER ekibine bu çalışma için. Aynı zamanda dijital ajansımız UİM'e. Son bir bağlayıcı cümle söylemek istiyorum. Bizim için şu an paylaşmadığım çok önemli bir bulgu daha vardı.
Değerlendirme yaparken aslında katılımcıların 3 ayrı takımı tuttuğunu gördük. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray. Kanaat önderlerimiz ağırlıklı Beşiktaşlı, mimarlarımız Fenerbahçeli, geliştiricilerimiz Galatasaraylı. Aynı spor tuttuğumuzda olduğu gibi birbirimizi burada da tanımlamak, tanımak, dinlemek ve aynı yönde ilerleyebilmek için rotamız oluştuğunda birlikte hareket etmeliyiz.
Evet, evet. Popüler kültürel anlamda spor tutkusu ve takım tutmakla tarafgirlikle ilişkisinden dem vurdunuz. Hakikaten araştırma da öyle sonuçlandı. İstesek belki böyle olmazdı, bu kadar denk gelmezdi.
Kesinlikle.
Ama farklı takımları tutmakla beraber ortak niyetle, ortak akılda bir fayda üretmek için hareket etmek mümkün. Çok teşekkür ediyoruz tekrar. Gayrimenkulün T raporunu dinlediğiniz için de teşekkürlerimizi sunuyoruz.